Ya. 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 Ara ara bulamazsın hiçbir yerde bu müziği. Ara ara bulamazsın hiçbir yerde bu müziği. Ara ara çıkmaz yoluna varamazsın. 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 Yeah. Yaz senesi. Yaz senesi. Bulamaz seni. Yaz senesi. Yaz senesi. Yaz senesi. Bulamaz seni. Bulamaz seni. Hop. Yaz senesi, yaz senesi. Ara ara bulamazsın onu nerede ki? Yaza girdik biz şu an 28 Ağustos. Bu şarkı 29 Ağustos'ta yayınlanacaktı. Ama ne yazık ki erken yayınladım. Bu saatte yayınlamam çok değişik bir farklıdır. Çok değişik bir farklıdır. Yo. Yaz senesi. Yaz senesi. Yaz senesi. Yaz senesi. Yaz senesi. Yo, yaz senesi. Yaz senesi. Altın. Yaz senesi. Yaz senesi senesi.